yirmi ikinci soruda bir proje yarışmasına katılan on altı projeden üçü A, altısı B, yedisi C okulundan öğrenciler tarafından hazırlanmıştır. Yarışma sonucu her biri farklı okullardan olan üç proje ödüle layık görülmüştür. Bu sonuç jüri kimseyi kırmamaya çalışmış türünden yorumlara sebep olmuştur. Buna göre on altı projeden üçünün tamamen rastgele seçildiği varsayıldığında böyle bir sonuç çıkma olasılığı kaçtır? Soru olasılık sorusu. üçü A okulundan, altısı B okulundan, yedisi de C okulundanmış projelerin. A, B ve C okulunun katılımcılarından birer tanesi ödüle layık görülüyor. Olasılık sorularında kullanmamız gereken formül şu şekilde. P eşittir istenilen olay bölü tüm olay. İstenilen olay A okulundaki üç katılımcıdan birinin kazanması. O zaman üçün birli kombinasyonu çarpı B okulundan katılanların birisinin kazanması, yani altının biri, ardından C'den de bir tanesi, yedinin biri. Bunların çarpımının toplam olay on altı projeden üçünün ödüle layık görülmesi. on altının üçü. Buradan olasılık eşittir. üçün birli kombinasyonu üçtür. Diğerinin altı, sonra yedi. En son on altının üçlü kombinasyonu on altı çarpı on beş çarpı on dört bölü üç çarpı iki çarpı bir şeklinde yazılabilir. O da eşittir. Paydadaki sadeleştirilebilenleri sadeleştirelim. on altı ile iki sadeleşince sekiz kalır. on beş ile üç sadeleşirse beş kalır. Bu da üç çarpı altı çarpı yedi bölü sekiz çarpı beş çarpı on dörttür. Buradan olasılık eşittir. on dört ile yediyi sadeleştirirsek burada iki kalır. iki ile de altıyı sadeleştirelim. üç kalır. üç ile üçü çarparsak dokuz yapar. Paydada da kırk kalır. Cevap B şıkkı.